Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti'nde geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kıvılcım herhangi bir şekilde bebeğini kaybetme ihtimali var mı? Bu konu çokça merak ediliyor biliyorsunuz. Kızılcık Şerbeti dizisinde bebek çok fazla bebek oldu. Fatih'te bir tane var biliyorsunuz. Ve Apo'da 2-3 tane var. <laughs> Dediğim gibi bebek sorunu önümüzdeki bölümlerde bakalım Kıvılcım ve Ömer'in bebeği dünyaya gelebilecek mi? Bizler de tabii ki de umuyoruz ki herhangi bir şekilde bir sorun olmadan bu bebek dünyaya gelir ve Ömer de mutluluğunu izleriz. Ama dediğim gibi yaşanılan sorunlar adeta Sönmez Hanım'ın sağlık sorunları ve Kıvılcım'ın yaşadığı duygusal problemler belki de bebeği kaybetme riskini arttırıyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.